Selamlar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol soslu nefis bir ıslak kek tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan da göz atabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle oda sıcaklığındaki 3 tane yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave edip mikserin en yüksek devrinde 2-3 dakika boyunca güzelce çırpalım. Yumurta mutlaka oda sıcaklığında olsun. Bu şekilde kekiniz daha güzel kabaracaktır. Tam da bu kıvama geldikten sonra üzerine 1 su bardağı süt ekleyelim. Kullanmış olduğunuz malzemeler oda sıcaklığında olsun. 1 su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra mikserin düşük devrinde şöyle bir karıştırıyorum. Ve son olarak artık kuru malzemelerimi ilave ediyorum. 2 su bardağı un kullandım. Eleyerek mutlaka ekleyelim. 3 yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde kakao ekliyorum. 1,5 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilya ekledikten sonra eleyerek kek harcımın üzerine ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra mikserin en düşük devrinde kek harcımı, unumu yediriyorum. İsterseniz bu işlemi bir spatula ile de tabii ki yapabilirsiniz. Ben ilk aşamada şöyle bir karıştırdım. Sonrasında içindeki mikseri çıkarıp spatula ile güzelce karıştırdım. Burada dikkat etmeniz gereken şey yumurtayı çok fazla söndürmemek. O yüzden mikserin düşük devrinde mutlaka çırpalım. Evet, kekim artık hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Şimdi artık fırın kabıma kek harcımı dökebilirim. Ben böyle dikdörtgen bir borcam kullandım. 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağı döktükten sonra fırçayla her yerini yağladım ve hazırlamış olduğum kek harcımı fırın kabıma boşaltıyorum. Fırında 180 dereceye getiriyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakikada pişiyor. Ben fanlı bir fırında pişirdim. Daha güzel bir şekilde kabarıyor ve pamuk gibi yumuşacık oluyor fanlı fırında. Bunu çok fazla soran oluyor, fanlı mı fansız mı diye. O yüzden bunu da belirtmek istiyorum. Yere şöyle hafif hafif vurduktan sonra hemen önceden ısıtılmış fırınıma kekimi veriyorum.
Kekim fırındayken ben de hemen sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için 1,5 su bardağı sütü uygun bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvıyağ, 2 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Bir çırpıcıyla kakao tamamen çözülene kadar karıştırıyorum. İçinde topaklar tamamen ezildikten sonra ocağın üzerine koyacağım ve şöyle bir taşım kaynadıktan sonra ocaktan alıp ılımaya bırakacağım. Çok fazla böyle fokur fokur kaynamasına gerek yok. Sadece şöyle bir taşım kaynadıktan sonra hemen ocağın altını kapatıp kenara alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi pişti. Şimdi kenara aldım. Kekim de fırında. Kek pişene kadar zaten bu da ılımış oluyor. Yaklaşık 25 dakikada kekim çok güzel bir şekilde kabardı ve bir 5 dakika ılımasını bekledim. Sonrasında istediğiniz büyüklükte kekinizi dilimleyebilirsiniz. Çok fazla beklemeyeceğiz. Zaten sosumuz kenarda ılıdı. Keki de fırından aldıktan sonra 4-5 dakika bekledim. Çok fazla değil. Şimdi hemen sosunu üzerine dökeceğim ve yaklaşık birkaç saat dinlendikten sonra artık ıslak kekim hazır olacak. Şöyle bir karıştırdım sosumu. Kekim de şu an ılık, sos da ılık. Artık buluşturabilirim. Bu şekilde dilimleyip üzerine sosu dökerseniz her yeri eşit bir şekilde ıslanacaktır. İsterseniz sosu dökmeden önce kekin üzerine böyle kürdanlı delikler de açabilirsiniz. Ama bu şekilde hazırladığınız zaman da gayet güzel bir şekilde her tarafı ıslanıyor ve inanılmaz güzel bir ıslak kek oluyor. Sosun tamamını döktüm ve artık 1-2 saat dinlenmeye alacağım. Sonrasında sunum ve son halini sizlere göstermek istiyorum. Yaklaşık 1 saat kadar kekimi dinlendirdim. Ben üzerlerini süslemek için toz yeşil fıstık kullandım. Sizler dilediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Hindistan cevizi de çok yakışıyor. Veya cevizli, fındıklı da süsleyebilirsiniz. Tamamen evinizdeki olan malzemelere kalmış.
Gerçekten yapımı oldukça pratik. Her tarafı eşit bir şekilde ıslanan muhteşem bir ıslak kek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen şöyle bir dilim alarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem. İnanın lezzeti de aynı şekilde. Hemen tabağıma alıyorum ve dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık, sufle lezzetinde enfes bir ıslak kek oldu. Umarım sizler de dener ve bu güzel tarifi memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış olur. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.